Bugün Balsu Gıda'nın halka arzı için birlikte bulunuyoruz. Genelde fındıkçıların yaptıkları toplantılar eğlenceli olur. Ben kendimi tanıtayım. İsmim Ahmet Bilge Anbarlılar. Balsu'nun CEO'su olarak vazife yapıyorum. Bu sene şirketteki 21. senem. Balsu kendi iç kültürü yoğun bir aile şirketi. Ben de bu vazifedeki ikinci jenerasyonum. Aslında Balsu'yla tanışıklığım 40 seneye yakın gidiyor. Biz yeni bir döneme başlıyoruz. Halka arz bir fındık şirketi için çok önemli bir adım. Sadece bir malı ithalatçı olarak değil, aynı zamanda üretici olarak. Yıllar yılları kovalarken şimdi içinde faaliyet gösterdiğimiz Hendek Adapazarı'ndaki kampüsümüzün ilk temelleri 90'lı yılların ortalarında atılıyor. Buna ek olarak da Ordu'da da işlettiğimiz, yine yoğun çalıştırdığımız bir kırım fabrikası bulunuyor. Biraz Türkiye fındık genelinden çerçeveyi büyüterek başlayalım. Hakim pozisyonlarından bir tanesine sahip. Dünya üretiminin %65'i rekolteye bağlı olarak Türkiye'den çıkıyor. Bu oranlar ben mesleğe başladığım zaman 2000'li yılların başında %75'ler kadardı. Ama yine tekrar hakim pozisyonumuz %65'lerde devam ediyor. Bu çerçevede bunun uzun süreler devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de dikim alanları artıyor ama dünyada da artıyor. Türkiye'nin bu konumunu korumakta ve ihracatçı ve fiyat yapıcı konusundaki karar verici konumunu devam ettirmesini sağlamaya sektör olarak çalışıyoruz. Biraz ihracat rakamlarından ve rekolte rakamlarından bahsedeyim. %65 dediğimiz şey Türkiye'de 750 bin ton kadar ortalama fındık üretiliyor. Biz bu 15 sene önce 650 bin tonlar kadardı. Dünyada ise 1.1-1.2 milyon ton fındık üretiliyor. Yani Türkiye fındıkta karar verici pozisyonunda, fiyat yapıcı pozisyonunda ve aynı zamanda da dünya ihraç piyasasını hakim, doğal bir hakim pozisyonu bulunuyor. Fındık aslında Türkiye'de çok faktörlü bir ürün. Çünkü Türkiye'de 750 bin hektarda fındık tarımı yapılıyor ve 500 bine yakın çiftçi kayıt sistemi ÇKS'ye bağlı üretici var. O üreticilerin ailelerini düşündüğünüz zaman ve İstanbul Şile'den Arsin'e kadar, Gürcistan sınırına kadar giden Karadeniz boyuncaki fındık dikim alanlarını düşündüğünüz zaman Bizim tahminimiz en direkt 6 milyon kişinin ekmeğini sağlıyor. Bu nedenle bizim halka arzımız da herhangi bir şirketin halka arzından bir parça daha fazla, en azından bizim için önem arz ediyor. Çünkü burada biz milyonlarca kişinin emeğini yansıtan, çabasını yansıtan bir ürünü dünyaya takdim edip onu satıp pazarlayıp bu ihracat bedelleri olarak Türkiye'ye getirmeye gayret ediyoruz. Türkiye'nin fındık ihracatı 2024 senesi içinde 2,6 milyar doları ulaşmış durumda. 300 bin tonları geçmiş bir iç fındık ihracatından bahsediyoruz. Bunun önemi fındıkta ithal girdinin hemen hemen hiç olmaması. Bu tabii gelen ihracat gelirinde tamamen bu memleketin içinde işte üretici olsun, sanayici de olsun, esnaf da olsun ama bizim içimizde kalmamızı sağlıyor ki her sene 2-2,5 milyar dolar gibi bir net ihracat gelirinin ülkeye girmesi çok önemli ve kıymetli. Türkiye en büyük olduğu için, Balsu da Türkiye'deki en büyüklerden olduğu için dünya endüstrisindeki en büyük fındık şirketlerinden bir tanesi de olduğumuzu söylemek yanlış olmaz. Sattığımız üründen iftihar ediyoruz. Çok sağlıklı, çok lezzetli, hiçbir şekilde önümüze yani satmaktan iftihar ettiğimiz bir ürünle uğraştığımız için de aynı zamanda çok mutluyuz. Balsu özeline geldiğimiz zaman Balsu demiştim bir tedarik zinciri şirketi aslında. Yüksek kapasitelerle çalışıyoruz. Dünyanın en büyük kapasitelerinden bir tanesi bize ait. Günde 2000 ton kadar kabuklu fındığı sistemimize dahil edebiliyoruz. Kalite kontrollerini yapıp, ödemelerini yapıp. 900 ton kadar kabuklu fındığı kırıp 450 ton kadar iç fındığı da işleme ve fabrikamız dışına satma şansına sahibiz. Fındık, biraz şirketin detaylarından bahsedeyim. Sadece yani çok satmanın çok faydalı olmadığı, bazen her zaman karlılığı da göz önünde bulundurduğumuz bir iş yapımız var. Zaten halka arzdan sonra da neticelerimizi görmüş olacaksınız. Bizim hayallerimiz ve planlarımız var ve 5 yıllık ve 10 yıllık planlar çerçevesinde çalışıyoruz. Halka arzımız bu stratejinin önemli bir parçası ve bir adımı. Halka arzdan sonra da başladığımız iki tane önemli projemiz var. Bunların bir tanesi fındığın en hızlı büyüdüğü, geliştiği ülkelerden biri olan Şili'de bir fındık fabrikası kurmak istiyoruz. Fındık işleme tesisi kurmak istiyoruz. Çok büyük miktarda fındık işlediğiniz zaman, çok büyük miktarda fındık ürettiğiniz zaman aynı miktarda fındık kabuğu da üretiyorsunuz.
Fındık kabuğu alışılagelmiş şekilde bir yakacak olarak Türkiye'de kullanılıyor. Yüksek kalorifik değeri olan, yüksek selüloz oranı olan bir yakacak. Biyokütle tesislerinde, işte fırınlarda, sobalarda çok bir şekilde ama hep basit yakma olarak kullanılıyor. Bizim 3 seneden beri devam eden araştırmalarımız, merakımız ilk önce, sonra araştırmalarımız ve araştırmalarımızın karşısında netice bulmamız çerçevesinde biz fındıktan aktif karbon üretmek üzere bir yatırıma başladık. Fabrikamızın inşaatı tamamlanmak üzere, ilk makinalarımız yola çıkmak üzere, patentli bir teknolojiyi kullanıyoruz ve Türkiye'de bir vesile daha önce üretilmemiş olan büyük miktarlarda aktif karbonu Türkiye'de üretmek istiyoruz. Biraz aktif karbon hakkında bilgi vermek istiyorum size. Aktif karbon aslında hayatımızın her yerinde olan ama görmediğimiz bir şey. Çok küçük alanlarda, gramajlarda çok büyük yüzey alanı olan aslında bir filtre, doğal filtre. Su ıslahı, hava filtrelemesinde, kozmetik sektöründe, gıda sektöründe, meşrubat sektöründe, ilaç sektöründe, savunma sanayinde birçok kullanım alanı olan bir ürün, kimyasal ürün aktif karbon. Böylece fındık bizim merkezimizde kalmak üzere sadece bir gıda şirketi de olarak devam etmek istemiyoruz. Dediğim gibi bu yatırımımız da devam ediyor. Bunu da en kısa zamanda özellikle halka arzı takip eden aylar içinde planlamayı, tamamlamayı hedefliyoruz. Bu fazlı bir projedir ve Haziran 2025'te ilk fazını tamamlamayı ümit ediyoruz. Arkadaşlarıma sözü vermek istiyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Ziraat Yatırım olarak böyle değerli bir şirketin halka arzında liderlik etmekten memnuniyet duyuyoruz. Yarından itibaren 12, 13, 14 Şubat tarihlerinde, Cuma'ya kadar yani halka arz talep toplama işlemi gerçekleştirilecek. Toplam 278 milyon pay satışa sunulacak. Halka arz sonrası Balsu'nun sermayesi 1 milyardan 1 milyar 112 milyon TL'ye çıkacak. Halka açıklık oranı da %25 olarak gerçekleştirilmesi öngörülüyor. Halka arz büyüklüğünün ise 4,9 milyar TL olması hedefleniyor. Satış sabit fiyat ile talep toplama yöntemiyle gerçekleştirilecek. Halka arzda pay başına satış fiyatı 17 lira 57 kuruş olarak belirlenirken şirket paylarının Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görmesi planlanıyor.
Halka arzın %60'ı yurt içi bireysel, %20'si yurt içi kurumsal, %20'si yurt dışı kurumsala ayrılmış durumda. Şirket bir yıl süreyle dolaşımdaki paylarını satmayacak. Aynı zamanda CZ Holding de kayıtlı olmayan paylarını bir yıl içerisinde satışa sunmayacak. Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladıktan itibaren Info Yatırım tarafından 15 gün süreyle fiyat istikrarı yapılması planlanıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz sevgili konuklar, değerli basın mensupları. Ben